Evet, bu haftanın otomobili Volkswagen'in Polo temelleri üzerine geliştirilmiş mini SUV model T-Cross. Hemen yanımızda ise R-Line donanım paketli bir T-Cross var. Tanıtıldığı günden beri Türkiye'de ve Avrupa'da büyük satış rakamları yakalayan kompakt SUV T-Cross, geçirdiği makyaj operasyonu sayesinde daha teknolojik ve daha konforlu bir model olarak karşımıza çıktı. Standart donanımları arttırılan model birçok iyileştirmeye sahip. Globalde yıllık 300 bin satışı deviren T-Cross, daha keskin tasarım hatları ve yenilenen LED farları ile karşımıza çıkıyor. Kompakt SUV'ler arasında geniş iç hacmi ile öne çıkan T-Cross, dış tasarımda da karakteristik değişimlere sahip. Arka tasarımda ise eskiden E harfine benzeyen stop tasarımının yerine X karakterlerinden oluşan bir aydınlatma takımı eklenmiş. Tampondaki difüzör tasarımından vazgeçen Volkswagen, reflektörleri birleştiren siyah detaylarla çapraz şeritler kullanmış. Aracın yanından baktığımızda kapı altındaki siyah şeritlerin epey inceldiğini ve kapı kolları hizasında ütü çizgisinin korunduğunu görüyoruz. Ön tarafta sis farlarının bulunduğu kısımda kullanılan kare tasarımının yerine üçgen çerçevelere geçildiğini görüyoruz. Sis farlarını birleştiren ve aracı epey kaba gösteren siyah çizgiden vazgeçildiğini de söyleyelim. Style ve R-Line paketlerinde standart olarak sunulan IQ Light LED Matrix farlara ek olarak Premium LED paket kapsamında ön ızgaradaki farlardan Volkswagen logosuna kadar uzanan LED şerit, dikey LED gündüz farları ve arkadaki 3 boyutlu animasyonlu fren lambaları bulunuyor. 455 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Arka koltuklar yatınca bu rakam 1281 litreye kadar çıkıyor. İç mekan kendi sınıfındaki bir araç için oldukça geniş ve rahat. Kaliteli malzemeler kullanılmış. Koltuklar hem sürücü hem yolcular için rahat bir şekilde tasarlanmış. Sertlik derecesini hıza bağlı olarak otomatik olarak ayarlayan elektromekanik direksiyondan gösterge ve multimedya ekranı da kontrol edilebiliyor. Sürücü koltuğuna oturduğunuzda bizi dijital kokpit karşılıyor. 10.25 inçlik dijital gösterge panelinde aracın tüm verileri gösteriliyor. Eğlence ve multimedya için 9.2 inçlik harekete duyarlı renkli dokunmatik TFT LCD ekran karşımıza çıkıyor. 6 hoparlörlük müzik sistemi iç mekan için gayet kaliteli bir ses veriyor.
T-Cross IQ Drive kapsamında geliştirilen şerit takip asistanı, ön mesafe takip asistanı, dinamik tabela okuma asistanı ve gelişmiş yorgunluk algılama sistemlerini de standart olarak bütün donanım seviyelerinde sunuyor. Ülkemizde Life, Style ve R-Line olmak üzere 3 farklı donanım seviyesinde sunulan T-Cross, turbo beslemeli ve verimli çalışan 3 silindirli 1.0 TSI modelden güç alıyor. 115 beygir güç ve 200 Nm tork verileri sunan araç, çift kavramalı 7 ileri DSG şanzıman ile eşleştirildiği zaman konforlu bir sürüş deneyimlerini bize yaşattı. Hemen belirtelim, maksimum hızı 192 km. Sıfırdan 100 km'ye ise 10 saniyede çıkıyor. Sürüş anlamında yol tutuşu iyi sayılır. Tek handikapı 1 litrelik motor aracın boyutlarına göre biraz küçük kalsa da devrini bulduğu zaman orta hızlarda iyi performans gösteriyor. Ani hızlı sollamalar için motorun devrinde olması gerekli diyebiliriz. Özellikle şehir içinde kullanımı çok kolay ve rahat olan T-Cross şimdiden Polo'nun yerini almış gözüküyor.